Selam, artık YouTube'dayım. İlk videomla da karşınızdayım. Malum mevsim turşu mevsimi iken ben de güzel bir turşu tarifi eklemeye karar verdim. Turşu kurarken dikkat etmeniz gereken birkaç önemli püf nokta var. Bu noktalara dikkat ederseniz daha önce hazırlamayanlar bile çok güzel turşular hazırlayacaktır. Lütfen videoyu ayrıntılı bir şekilde dinleyiniz ve izleyiniz. İlk püf noktaya değinecek olursak, turşu kurduğumuz kavanozun mutlaka tertemiz olması gerekiyor. Ben her yıl aynı kavanozları kullanıyorum. Ancak kullanmadan önce kapakları ve kavanozları üç dört dakika kadar kaynatıyorum. Bu yılki e, karışık turşumun renkli olmasını istediğim için mor lahana ilavesi de yaptım. Kavanozun en altına üç dört tane nohut, üç dört tane sarımsak ve mor lahanayı ekledim. Kelekleri bu yıl dörde böldüm. Kalın çekirdekli olan kısımlarını ayıkladım. Acur, kapya biber e, ve havuç ekledim. Kıl biber de ekledim. Kapya biberlerin çekirdeklerini çıkartıyorum ama kıl biberlere dokunmadım. Hiçbir kesme işlemi yapmadım. Sık bir şekilde kavanoza sebzeleri yerleştiriyorum. Orta kısmına geldiğimde bir iki tane daha sarımsak ekliyorum ve güzelce sebzelerimi yerleştirdim. En üst kısmına tekrar iki üç tane sarımsak ekledim. E, domates turşusu kurarken ise sadece kıl biber ve Bursa domatesinden faydalandım. Yine kavanozun en altına nohut, sarımsak ekledim. Kıl biber ve domateslerimi sık bir şekilde kavanozuma yerleştirdim. Ara ara sarımsak serptim. En üstüne de yine sarımsak takviyesi yaptım. Kornişon turşu kurarken ise sadece salatalıktan faydalanıyorum. Başka hiçbir sebze eklemiyorum. Yine kavanozun en altına nohut, sarımsak ve artık salatalıkları sık bir şekilde yerleştirdim ve yine sarımsak ilavesi yapmayı unutmuyorum. Kapak kısmına da yine üç dört tane sarımsak ekledim. Turşu kurarken çok önemli püf noktalardan bir tanesi de sebzelerin tazeliği ve temizliği. Çok güzel bir şekilde yıkamalısınız. Varsa çürüklerini kullanmayın. Kesilebilir durumdaysa kesip çürük kısmını ayırarak kullanın. Bu turşularınızın kalitesini artıracaktır ve uzun süre dayanıklı turşular elde etmenizi sağlayacaktır. Bir diğer püf nokta ise turşu suyu. Turşu suyu kurarken içme suyu kullanmanızı tavsiye ederim. Bu çeşme suyu mu? Hayır, değil. Ben damacana su kullanıyorum. iki litre suyun içerisine bir su bardağı üzüm sirkesi. Buradaki bardak ölçüsü klasik su bardağıdır. altı tepeleme yemek kaşığı kaya tuzu, iki tatlı kaşığı toz şeker ve üç çay kaşığı e, limon tuzu ekledim. Ve turşu suyumu güzelce karıştırıyorum. Bütün malzemeler eriyene kadar karıştırın. E, hiç erimeyen malzemeniz kalmasın. Şimdi ben bu turşu suyunu birkaç kez hazırladım. Çünkü tam yedi kavanoz turşu kurdum.
E, kavanozlarımın içerisine suları doldurdum ve bittikçe tekrar aynı ölçülerle e, hazırladım. Bütün kavanozlarımı su ile dolduruyorum. Kavanozların en üstüne maydanoz, e, kereviz sapı ve yaprağı ya da defne yaprağı kullanabilirsiniz. Ben bu yıl hem defne yaprağı hem de kerevizin sapından ve yaprağından faydalandım. Bunu neden ekliyorum? Hem dayanıklılığını artırıyor hem de suya güzel bir aroma katıyor. Yani böyle kavanozları açtığınızda kokusu böyle buram buram evin içerisine yayılıyor. O yüzden bunları da mutlaka ekliyorum. Kapağı kapatmak da çok önemli. İki geri bir ileri yöntemiyle sıkıca kapatmanızı tavsiye ederim. Ve artık turşularınız olmak için bir kenarda bekleyebilirler. E, serin ve güneş görmeyen bir yerde bekletirseniz e, bu sağlıklı turşu kurmanızı sağlayacaktır. Ben bir hafta on gün kadar beklettikten sonra e, turşularımı artık depoya kaldırıyorum. Ama dediğim gibi bir hafta mutfak tezgahının bir köşesinde beklettim. E, olabilir e, taşan, akan, kokan varsa erkenden müdahale etmek istedim. Sonuç mükemmeldi. Bence bu tarife bir şans verin. Daha önce yapmayanlar varsa bu tarifteki tüm püf noktalara uyarak çok güzel turşular elde edebilirsiniz. Umarım e, bu tarifim sizler için faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.